Gümüşhane Belediyesi yapay zekâ destekli anons sistemi kullanan ilk il belediyesi olarak tarihe geçti. Artık Gümüşhane'de belediye hoparlörlerinden yapılan günlük bilgilendirmeler, cenaze ilanları ve etkinlik anonsları yapay zekâ teknolojisiyle profesyonel bir seslendirmeyle vatandaşlara ulaştırılıyor.
Olarak yapay zeka sistemine geçiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun hepinize. Destekleriniz için de teşekkür ederim.
Gümüşhane Belediyesi olarak şehrimizde kullanılan sesli anons sistemini yapay zeka sistemini yapay zeka destekli yeni bir teknolojiyle yeniledik.
Sistemde cenaze ilanları erkek sesiyle, diğer anonslarsa kadın sesiyle seslendirilecek.
Bu kapsamda
Belediye Başkanı Vedat Soner Başer, çağımız teknoloji çağı, biz de belediyemizde teknolojinin bütün imkanlarını kullanıyoruz diyerek bu yeniliğin çok düzgün bir diksiyonla anlaşılır anonslar yapılmasını sağladığını belirtti.
Lerinden merhum Eşref Çakıcı'nın eşi, Niyazi, Zekeriya ve Mümin Çakıcı'nın anneleri Hacı Elmas Çakıcı.
Acil durumlarda telefon üzerinden uzaktan anons yapılabilmesi de büyük bir avantaj olarak öne çıkıyor. Vatandaş İsmail Hayal konuyla ilgili şunları söyledi. Daha önceki anonsları bazen anlayamıyorduk ama yapay zeka ile birlikte çok güzel oldu. En azından ne dediklerini anlıyoruz.
Öğlen namazının ardından Torul Güvenli Köyü'nde toprağa verilecektir. Merhumeye Allah'tan rahmet, kederli ailesi ve yakınlarına başsağlığı dileriz.
Belediye Başkanlığından Gümüşhane Belediyesi olarak şehrimizde kullanılan sesli anons sistemini yapay zekâ destekli yeni bir teknolojiyle yeniledik. Bu kapsamda belediyemiz hoparlörlerinden yapılan duyurular yapay zekâ destekli yeni bir teknolojiyle yeniledik. Bu kapsamda belediyemiz hoparlörlerinden yapılan duyurular artık yapay zekâ tarafından seslendirilecektir.
Çağımız teknoloji çağı. Biz de belediyemizde teknolojinin bütün imkanlarını kullanmaya çalışıyoruz ve yeni teknolojileri de takip ediyoruz. Malumunuz daha önce Kent Rehberi logosu adı altında yine Akıllı Şehirler platformuna geçmiştik. Hızlılık ve takip kolaylığı bize sağlamıştı. Şimdi yine bu teknolojiyi takip etme neticesinde de yapay zekayla belediyemizin tüm duyuru ve anonslarını yapıyoruz. Bu bize çok fazla, çok büyük kolaylıklar sağlayacak. Bir kere çok daha düzgün bir diksiyonla, anlaşılır bir tonla bütün anonslarımızı şehre duyurmuş olacağız. Yine insan faktörünü ortadan kaldırıyoruz. Hafta sonu oluyor, akşam oluyor, gece oluyor, acil anonslarımız oluyor. E, bu noktalarda bir takım gecikmeler yaşanıyordu insan faktörü işin içindeyken. Şimdi çok kolay bir şekilde bulunduğumuz yerden telefonda da dahil metne giriyoruz. Yapay zeka iki şekilde anonsu yapıyor. Bir kadın sesi, bir de erkek sesi olmak üzere. Biz cenazeleri erkek sesiyle planladık. Diğer tüm duyuruları da kadın sesiyle planladık. Çok daha rantabl bir şekilde, anlaşılır bir şekilde, düzgün bir Türkçe ile vatandaşın hizmetine sunmuş olduk.
Yapay zekâ destekli yeni bir teknolojiyle yeniledik.
Bu kapsamda belediyemiz hoparlörlerinden yapılan duyurular artık yapay zeka tarafından seslendirilecektir.
Yapay zeka da insanların faydasına çok güzel kullanılmasına göre, yerine göre e, çok faydalı olduğuna inanıyorum. E, Gümüşhane Belediyesi de e, önceden ne anonsları e, coğrafyadan olsun, şeyden olsun anlamıyorduk. Ne dediklerini de e, yani dağların arasında yankımı yapıyordu, artık ne oldu? Ama bu yapay zeka ile birlikte e, çok güzel olduğunu ben e, şahit oldum. E, en azından ne dediklerini anlıyoruz. E, ona göre mesela bugün çok yakınımızın bir cenazesi, annesi vefat etti. E, şu anda o net olarak onu yapay zekanın yapmış olduğu anonstan çok iyi anladık.
Belediye Başkanlığından Gümüşhane Belediyesi olarak şehrimizde kullanılan sesli anons sistemini yapay zeka destekli yeni bir teknolojiyle yeniledik. Bu kapsamda belediyemiz hoparlörlerinden yapılan duyurular
Burası küçük bir şirin şehir, Gümüşhane. Gümüşhane'de yaşıyoruz. Tabii ki bütün olup bitenleri önce belediye anonslarından öğreniyorduk. Ama şimdi ise yapay zekaya geçtik. Yapay zekayla daha güzel e, olup bitenleri daha güzel öğreniyoruz.